Geçtiğimiz ay, Masal Şatosu'nun devam filmi, Masal Şatosu, Gizemli Misafir, galasına katılan Sinan Akçıl, "Şu andan itibaren 4 çocuk istiyorum. Karar verdim. Kafamda da biri şekilleniyor. Kimden yapacağıma da düşünmeye başlıyordum," sözleriyle şaşırtmıştı. 40 yaşındaki şarkıcı, basın mensuplarının, "Hayatınızda biri var mı?" sorusuna ise, "Her an bir sihir olabilir. Her an birisiyle evlenip, 4 çocuğum olabilir. Çok kalabalık bir aile olmak istiyorum," yanıtını vermişti. Evlilik bana uzak değil. Başından iki evlilik geçen Sinan Akçıl, "Evliliğe sıcak bakıyorum, evlilik bana uzak değil. Çok güzel bir deneyim yaşadım ama daha güzel deneyimlere hazırım, yeni yetenekleri ortaya çıkarmak istiyorum." Sinan Akçıl, tüm bunların ardından önceki gün Çekmeköy'de bir halk konseri düzenledi. Konser öncesi basın mensuplarının sorularına cevap veren Akçıl, "Konserler çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Bir yapım şirketi kurdum bildiğiniz üzere. Yeni yeni insanları ve genç yetenekleri ortaya çıkarmak istiyorum," diye konuştu. Kendi yüzüğüm sanıyordum. Geçtiğimiz aylarda Burcu Kıratlı ile evliliğini sonlandıran şarkıcı, muhabirlerin, Burcu Hanım'ın yüzüğü size geri gönderdiğine dair iddialar vardı, sorularına ise şöyle yanıt verdi. Beni bir daha asla öyle göremeyeceksiniz. Ne olmuştu? Sinan Akçıl ile Burcu Kıratlı, 1 Ocak 2019 tarihinde Hollanda'nın başkenti Amsterdam'da nikah masasına oturmuştu. 9 ay evli kalan çift, ani bir kararla boşanmıştı. Birbirlerinden uzak kalmaya dayanamayan ikili, yeniden bir araya gelmiş ve Şubat 2021'de ikinci kez nikah masasına oturmuştu. Ancak bu birliktelik de uzun sürmemiş. Ünlü çift 11 Mayıs 2022 tarihinde resmen boşanmıştı. Akçıl, Kıratlı ile ilişkisine üçüncü kez şans vermeyeceğini dile getirerek şu ifadeleri kullanmıştı. "Çok güzel sesi var," demişti, konserine çıktı. Öte yandan ünlü isim, geçtiğimiz günlerde, Survivor programı ile ünlenen Aleyna Kalaycıoğlu için, "Çok güzel sesi var, Aleyna Tilki'yi geçecek," demişti. Kalaycıoğlu, bu açıklamanın üzerine popçunun konserinde kısa süreli olarak sahne aldı. Ne Cengiz'i arkadaşlar, sahneye çıkmadan önce sorulara yanıt veren Aleyna Kalaycıoğlu, milli futbolcu Cengiz Ünder ile hakkında çıkan aşk haberlerine, "Ne Cengiz'i arkadaşlar, bunlar ancak iddia olarak kalır. Hayatımda kimse yok," yanıtını verdi. Sinan bana hep destek oldu.